قال Allah تبارك وتعالى في الكتاب الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. صدق الله العظيم. ونبه رسول الله صلى الله عليه وسلم على أهمية الإلحاح في الدعاء بقوله: يستجاب لأحدكم ما لم يعجل فيقول قد دعوت فلم يستجب لي. Sadaka Resulullah fîmâ kal. Muhterem kardeşlerim, müminler olarak her birimiz hem dua etmeye hem de bize dua edilmesine ihtiyaç duymaktayız. Çünkü dua, kulluk bilinci içerisindeki kişinin tüm istek ve arzularını Rabbinden talep etmesi demektir. Yeryüzünden Allah'a doğru yükselen dualarımız, Allah ile kurduğumuz en kuvvetli bağdır ve bizimle Allah arasındaki ilişkinin canlı tutulmasını sağlar. En sevinçli halden en kederli hale, maddi ve manevi en üst seviyeden en alt seviyeye, her ne hal ve durumda olursak olalım, Allah ile olan bağımızın canlılığını sürdürebilmesi ancak dua ile mümkündür. Değerli müminler, her gün namazlarımızda defalarca okuduğumuz Fatiha suresindeki Rabbimiz ancak sana kulluk eder ve ancak ve yalnız senden medet umarız ayetinde de ifade buyurulduğu gibi, hiç şüphesiz dua edilecek tek merci, gücü her şeye yeten Yüce Allah'tır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da bir hadisi şeriflerinde dua ibadetin özüdür buyurmuştur. Bana dua edin, kabul edeyim ayetiyle ise Rabbimiz biz kullarını adeta kendisine dua etmeye çağırmaktadır. Zira kulluğumuzun ana ekseni duadan oluşur. Bu yüzden de biz dua ile Allah'a yöneldiğimizde aslında onu hakkıyla tanımaya çalışıyor ve tazim ediyoruz demektir. İşte Yüce Allah'ın da biz kullarından istemiş olduğu tam da budur. Aziz Müslümanlar, dualarımızı içten ve inanarak yapmalıyız. Zira şundan emin olmalıyız ki, dualardaki talepleri yerine getirmede Allah için hiçbir zorluk yoktur.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle Allah'a kabul edileceğine gerçekten inanarak dua ediniz. Biliniz ki Allah gafil ve umursamaz bir kalp ile yapılan duaları kabul etmez. Ayrıca sahabeden Resul-i Ekrem'in dualarını genelde üç kere tekrarladığını da öğreniyoruz. Peygamberimizin bizi bu anlamda uyardığı husus ise isteklerimizi farkında olarak bilinçli bir şekilde dile getirmemiz gerektiğidir. Bu şekilde yaptığımız dualarımızda ısrar etmemiz ise çok büyük önem taşır. Nitekim Yüce Mevlamız, ben çok yakınım, bana dua ettiği vakit dua edenin dileğine karşılık veririm. O halde kullarım da benim davetime uysunlar ve bana inansınlar ki doğru yolu bulsunlar. Ayetiyle kendisine yönelen kulun duasını kabul edeceğini vaat eder. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın kendisine kalkan elleri boş çevirmekten haya edeceğini ifade edip, sizden biriniz dua ettim de duam karşılık görmedi deyip acele etmediği müddetçe duası karşılık bulur buyurmuştur. Sahabe-i kiram efendilerimiz, ya Resulallah acele etmek de nedir diye sorunca da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dua ettim de kabul edildiğini görmedim deyip ve o anda vazgeçerek duayı bırakmaktır cevabını vermiştir. Muhterem kardeşlerim, dua ibadeti belli bir mekana ve zamana bağlı değildir. İster evde, çarşıda, trende, arabada, okulda veya iş yerinde olalım. Dua ve zikirleri hiçbir zaman dillerimizden düşürmemeliyiz. Allah bizi ona her koşul ve her şartta yalvarıp yakaran, daima ona sığınan kullarından eylesin ve kabul olmayan duadan da bizleri korusun, muhafaza eylesin. Amin. Barakallahu li ve lekum fil Kur'ani ve sünneh. Ve nefa'ani ve iyyakum bima fihima minel ayati vel hikmeh. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum vestağfiruhu yaghfir lekum. İnnehu huvel gafurur rahim.